Camini kaç defa yaptık da yine.
Yeter ya.
Evet, çok.
Sen de şu habere çık. Yok oğlum, ne yapacağım ya. Ondan sonra bizi arayacaklar. Hadi kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
Görmüş olduğunuz makine Şarşla'da 11 yıl fotoğrafçılık yaptım. Bu makineyle görev yapıyorduk. Bu gördüğüm makine diye hey, 1 milyon adam çekti bu gördüğüm makine.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Resim çekecektim hanımefendi.
Buyur.
Resim Buyurun.
Buyurun. <laughs> Vallahi bakamıyor lan. Önceden İskenderun'da kaldım orada. Orada benim ustam vardı Ulu Cami'nin yanında. Orada alem not makine, bunlar yoktu önceden. Onunla çalıştım orada 2 sene. Hem işçilik yaptım hem orada çalıştım. Sonra Şarşlı'ya geldim. Şarşlı'da 11 yıl fotoğrafçılık yaptım. Rabbime şükür burada da çalışıp gidiyoruz. Evet.
Hala devam ettiriyorsun.
Devam ediyor, yani devam ediyor. Çocuklarım yetişti. Her biri bir yerde. 13 tane çocuk var, 2 hanım var.
Her biri bir yerde çocuklarım. Askerde maddiyetsizlikten başladık. Fotoğrafçılık şeyleri, askerlerin resmi çektik. Ondan şeyini bulduk, kazandık. Öyle şey olduk. Başka şey yok. İki sekreterim vardı. Bir de rütuşerim vardı. Bir de ben vardım. Ben çekim yapıyordum. O rütuşer, rütuş yap. Eskiden resimlere, siyah beyazlara rütuş yapılırdı. Süper ustaydı. Allah razı olsun. Ki göremiyorum çoktan, bir yere gidemem burada. Ne yapayım burada? Burayla meşgulüm işte.
Başka hiçbir iş yapmadın.
Rabbime şükür. Ne iş yapayım başka? Dünyayı verse ne yapacağım? İşte bununla, bu fotoğraf işiyle geçimimizi sağladık. Çok şükürler olsun yani. Bir sıkıntım yok. He, hayatımdan da memnunum, müşterimden de memnunum. Kimseyi incitmem yani. Yaş 80'i geçti.
Hala dinçsin.
Bin şükürler olsun.
Neye borçlu? Dinç olmanı neye borçlu?
Rabbime borçluyum. Rahatıma borçluyum, sıhhatıma borçluyum. Kendime bakarım hanımefendi. Yiyeceğimi, içeceğimi ona göre ayarlarım.
Ben buraya geldiğimde Hamdi Hocam yıllarını vermiş bir tecrübesi vardı. Tabii ki o zaman genç yaşlarındaydı. Güzel bir sanatkardı. Mahallenin tek fotoğrafçısıydı. Yoğdu, çevre köylerine atından giderdi fotoğraf çekmek için. Benim bildiğim kadarıyla eşekle giderdi, eşekler biz burada. Ondan fotoğraf çekmeye köylere, okullara giderdi. Biz gördük, çocukluk peş sıra gezerdik. Ondan beri devam ediyor. 60 yıldır halen devam ediyor.